Selamun aleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin arkadaşlar. Bugün sizlere de böyle bilgi vermek amaçlı, yani e, tecrübelerimi de sizlere yansıtmak istiyorum. Güzel kardeşim, böyle üç bloklu bir iş yapıyoruz biz burada. E, efendim sana söyleyeyim, üç bloğun aralarına malzeme taşı indir, bir inşaattan ötekini al, ötekinden ötekini al. E, bunlar sorun olduğu için böyle bir köprülü sistem yaptık. E, gayet de güzel oldu, başarılı oldu. Biz <laughs> biz bunu yaparken birinin kalıbını diğerine aldığımız zaman da bunu nasıl taşırız, nasıl malzeme temin ederiz diye böyle bir ince bir hesap yaptık. Tabii ki bunları arkadaşlara danışarak, herkesin fikrini alarak e, bunu yaptık arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bunun üst katı da var. Bu şekilde iki katlı. Buradan, buradan giren bu katla ilgili herhangi bir malzeme temin etmek isteyen arkadaşlar buradan girer ta öteki binaya kadar. Gördüğünüz gibi bunu da direkledik güzel. Yukarıda korkuluk yaptık. Biraz da yukarıda da göstermek istiyorum. Bu bize çok kolaylık oldu yani. İşçiliği hemen hemen yarıya düşürdük. Bunlar güzel fikirler aslında. Ha, alırsın almasın. Herkesin aklı var tabii. Herkesin bir bilgisi, becerisi var. Ben sadece bir tavsiye olarak da böyle bir şey yaparsanız size çok faydası olacaktır diye bu videoyu yapma gereksinimi hissettim. Şimdi bazı arkadaşlar e, önerilere açık, fikirlere açık. Bize bazı şeylerin püf noktalarını göster, bize bazı şeyleri öğret diye söylüyorlar. Ben de elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bunları bağlantılarını falan yaptık. Hem kalıbımızı yapmamızda çok etken oldu, çok yardımcı oldu bu yolları yapmamız, iskeleleri kurmamız. Gayet güzel bir saçak yaptık. Büyük bir metre saçaklarımız var bizim. Burada malzeme aldığın zaman da direkt bu tarafa geçiyorsun. Öteki tarafa geçiyorsun. Kolaylık oluyor. Herkes bilsin, görsün. Ben sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar.
Burada da kolonlarımız var. Burada betonum var Allah nasip ederse. Faal bir şekilde çalışmak istiyoruz. Kolonlarımız hazır. Bunlar da beton dökülecek. İş makinesiyle de çevre dolgularını falan yaptık arkadaşlar. Vallahi güzel bir şantiyemiz var. Bizden çalışmak isteyenler olursa telefonumu yazıyorum. Hep bütün diğer sistemde de var. Diğer videolarımın yanında da var. Yine de e, sormak isteyenler olursa, bizim yanımıza gelmek isteyen, çalışmak isteyen olursa kapımız herkese açıktır arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah işlerinize kolaylıklar versin. Allah kazalardan belalardan korusun. Hayırlı günler.